Şifa için girdik zaten. Dizlerim falan ağrıyordu benim. Ama sıcak. Vallahi burası Esenyurt. Burası yani ne Yalova ne söyleyeyim sana ne diyeyim sana. Afyon değil yani. Burası Esenyurt. Bundan sonra Türkiye'deki insanları Esenyurt'a bekliyoruz. Belediye, belediye başkanımızın yapmış olduğu çalışmaları destekliyoruz. bin sekiz yüz derecede su buldu. İstanbul inşallah bundan sonra Esenyurt olacak.
Sıcaklığa bak. Yanıyor adam ya. He? Adam yanıyor ya. Adam yanıyor ya. Şuna bak ya. doksan dokuz depreminde bölgede araştırma yapan jeoloji e, profları, hocalar üniversitede burada e, suyun olduğunu, varlığı keşfettiler. E, onlar yapmış olduğu araştırma bugüne bizi taşıdı. E, te bölgeleri tespit ettiler, derinliklerini, debilerini tespit ettiler, e, stokları tespit ettiler, suyun kalite ve e, sağlık açısından oranları tespit ettiler. E, ve bugünlere geldik.
Kaç derece efendim sıcak?
Şu anda kırk yedi kırk sekiz derece.
kırk yedi kırk sekiz derece. Bugün termal havuzun temeli atıldı. Efendim ne zaman bitirecek bu havuz?
Bunu üç ay içinde bitiririz inşallah biz.
üç ay içerisinde bitirecek.
Evet.
Peki artık insanların Afyon'a gitmesine gerek kalmadı herhalde değil mi?
Düşünüyorum. Yani herhalde Haziran'dan itibaren gitmeye gerek kalmayacak.
İlçeye o zaman sağlık turizmi.
Şu anda biz e, otel ruhsatı da verdik bölgemizde.
Hı hı.
E, başka bir Torum diye bir e, alışveriş merkezi var. Yanındaki arsada aynı su orada da var. E, tabii her tarafta var ama sonra yapılan arsaları ben anlatıyorum. Dolayısıyla e, orada bir otel başlıyor. Hemen altımızda bir otel inşallah başlayacak. Ruhsata geldiler. E, bu su da zaten Allah'a şükürler olsun burada e, halkımıza ücretsiz vereceğimiz bir tesis haline dönüşecek.
Şimdi bacaklarım, dizlerim ağrıyor. Şimdi birkaç gün sonra buraya yapıldı mı gelip burada yapacağım. Dizlerimi için burada yıkanacağım. Evet.
Biz eskide her sene ben Yalova'ya gidiyorum. Şimdi burada Esenyurt'ta bir mucize gördük. Sıcak su yerin altında. Bu taraf Çekmece Gölü, bu taraf deniz. Burada sıcak su görünmemiş bir şey.
Gittiniz mi peki daha önce termal? E...
Her sene, her yıl gidiyorum. Romatizmam var. Şimdi rahatım. İnşallah bu bize daha kapımızın önüne gelmiş. Bu Esenyurt için büyük bir nimet.
Hayırlı uğurlu olsun.